TBT nedir?
Tabutun kısaltılmışı.
TBT nedir?
TBT bildiğim kadarıyla Instagram, Twitter üzerinden bir bağlantıydı.
TBT nedir?
Pasta yer misin? Yemiyor musun?
TBT nedir?
Eski resimlerin Perşembe günü paylaşılmasıymış herhalde.
Ya aslında biz de bilmiyoruz. İlk defa duyduk ama internetten araştırdık. TBT, Türkiye Birlik Topluluğu falanmış herhalde. Ne işe yaradığını da bilmiyorum.
TBT nedir?
Sosyal medyada görüyorum ama ne olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası.
Hiçbir fikrim yok.
Aslında yine sosyal medyada karşımıza çıkıyor ve geçmiş olan fotoğraflara yapılan bir etiket diye biliyorum ben.
TBT nedir?
Türk Talebe Birliği.
Instagram'da geçmiş zamanda attığımız fotoğraflara yaptığımız hashtag.
TBT nedir?
TBT hakkında genelde dışarıdan duyduğumuz ve Instagram'dan gördüğümüz kadarıyla eski fotoğraflar.
TBT nedir?
İlk başta arkadaşlar kolay gelsin hepinize. TBT Instagram veya sosyal medyada kullanılan geçmiş zamanda dönemde anlatılan ifadeleri anlatmak için kullanılan bir simgedir.
TBT nedir?
Bilmiyorum. TBT. Duymadım hiç.
Ya Türk Müzik Birliği değil mi?
TBT nedir?
TBT vallahi bilmiyorum ya.
Türkiye Bilişim Teknolojileri falan olabilir mi?
TBT nedir?
Instagram'da kullanılıyor galiba hashtag şeklinde. Throwback Thursday anlamına geliyor. Sanırım hani geçmişten bir fotoğrafınızı perşembe günleri paylaşıyorsunuz. Ama ben hiç yapmadım daha önce.
Az önce arkadaş telefondan bakıp yaptığı için <laughs> o yüzden biliyor yani. Yanlış anlaşılma olmasın. TBT arkadaşımızın da dediği gibi perşembe günleri paylaşılıyor. Cuma olmaz. Niye cuma olmaz derseniz bilmiyoruz.
Birisi çıkarmış.
Evet. Kendini bilmezin biri. Bu kadar.
TBT nedir?
Bilmiyorum. Ne, LGBT gibi bir şey mi ne? Bilmiyorum.
TBT şeydi, Perşembe günleri Instagram'a atılan geçmişten çekilmiş fotoğraflar değil miydi? Böyle hashtagle yazıyorduk onu. Öyle diyebiliyorum.
TBT nedir?
Ben hayvanlara bakım evi olarak biliyorum. İkinci bir isim olarak biliyorum.
TBT nedir?
Bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok.
Hiçbir fikrim yok. Kısaltma olduğu belli.
Instagram desem, Twitter desem herhangi bir şey aklınıza gelmez mi acaba?
Tam olarak telaffuz edemiyorum ama sanırım farklı bir şey. <laughs> Ya ben tanımıyorum.
Ya şey miydi? Bir fotoğrafın tekrardan yayınlama birinin yayınlaması. O mu? <laughs> Ha, biliyormuşum.
TBT nedir?
Türk Birliği Teşkilatı.
TBT nedir?
Türkiye'nin büyük tarihi olabilir mi? Başka ne olabilir? Türkiye Basketbol Takımı.
TBT nedir?
TBT Türk Elektrik Vakfı.
TBT nedir?
Türkiye Büyük Devlet abla, aklıma başka bir şey gelmiyor.
TBT nedir?
TBT Türkiye Büyük Basketbol Topluluğu.
Başka ne olabilir?
Başka ne olabilir? Türkiye Büyük Bisikletler Derneği.
Biraz zorluyorum ama <laughs> başka neyin kısaltılmış hali olabilir?
Neyin kısaltılmış hali olabilir? Bilmiyorum.
Peki Instagram desem, Twitter desem, fotoğraf desem sana neyi çağrıştırır?
Ha, Instagram'da görmüştüm. İnsanların geçmişteki fotoğraflarını yayınladıkları zaman yazıyorlar.
TBT nedir?
Vallahi bilmiyorum ki.
Birazcık düşünseniz böyle neyin kısaltılmış hali olabilir?
TBT. Allah Allah. Vallahi bilmiyorum ya.
Birazcık daha.
TBT.
Böyle bir şeyin kısaltılmış hali ama neyin kısaltılmış hali olabilir?
Vallahi bir sürü şey var ya. Çalışım var da. Türkiye Basketbol Ligi yok. Yok TBT. TBT.
TBT.
Vallahi bilmiyorum.
TBT nedir?
Ne bileyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi değil mi?
Ablam şimdi TBT MBT ben anlamıyorum. Şimdi Allah peygamberden sorun, bir tarihten sorun. Biz hani Mart'ın kaçıdır?
Bu onlara yaramıyor ki.
Ya öyle bir şey sorun biz size söylüyor.
Olacak, ne olacak, sonumuz ne olacak, savaşa mı girerek Rusya'da?
Hayırlıdır, kimse hayırsızdır. Bize onu söyleyin. Çabese ben ne bileyim çabese.
Birliğine gireceğiz, bunları konuşalım.
2023 var. Onu sorun biz size söylüyor. Biz ne bileyim babam.
TBT nedir?
TBT Türk Birlik Teşkilatı olabilir.
Başka ne olabilir?
Başka TBT. Hiç fikrim yok.
Sizce nedir TBT?
Türk Bağış Kurumu olabilir. Türk Birliği. Türkiye Bankalar Kurulu olabilir.
TBT nedir?
Çok yararlı bir şeydir TBT. İyi bir şeydir TBT. Nedir TBT?
TBT nedir teyzeciğim? Ne? TBT.
TBT? Vallahi bilmiyorum nedir?
Soralım. TBT nedir?
Türk Back Tuesday değil miydi? Tuesday. Throwback Tuesday. Evet işte.
TBT nedir? TBT.
Ya öyle bir şey sorma şimdi bu televizyonda da göreceksin dışarı. Diyecekler bunu bilmiyorsan niye konuşuyorsun?
Ne olabilir sizce?
TBT. Ya ağzıma getirin o yandan sana. <laughs> TBT. Türkiye nedir ya TBT? Türk ya.
TBT nedir?
Hı?
TBT.
SBS imtihandır. Üniversitenin imtihanlarıydı.
Küçük bir soru sorabilir miyiz?
Kulağım ağrıran.
<laughs> Sana bir soru sorabilir miyim amca? Soru soracağım sana.
Soru soracaksın.
Ben sana soru soracağım.
Sor.
Sorayım. TBT nedir amca?
Ne?
TBT.
PTK. Vallahi bilmiyorum.
TBT nedir?
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorsun amca. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Senden bir şey soram.
Sor amcacığım.
He?
Sen sor.
Umut nedir umut?
Umut. Umut. Fakirin ekmeği amca ya.
He?
Fakirin ekmeği.
Yok.
Değil mi?
Fakirin ekmeği olur mu?
Sence umut ne peki?
He?
Umut sence ne demek?
Umut, evde bir çuval unun olursa o da bir umuttur.
Throwback Instagram'da insanların hashtag altında paylaştığı genelde perşembe günleri olan bir hashtag diyelim.